Sen tanıklığın arttıkça, ana tanıklığın arttıkça bu otomatikman algıladığın şeyler, yaşadığın şeyler, yaşadığın şeylerdeki farkındalığın derinleşiyor ve genişliyor. Dolayısıyla kullanmadığın meşhur laf vardır yani insan beyninin yüzde onunu kullanır, on beşini kullanır. İşte yüzde yüze doğru biraz ilerliyor bu. Açılıyor, genişliyor, derinleşiyor algılar. Sen tanıklıkla ne kadar çok şeyinin farkına varırsan kendini ve çevrenin bu otomatikman bütün her deneyimine yansıyor. Dolayısıyla yani günde on beş dakika tanıklık yapsan hayatındaki bütün deneyim artacak. Bir yılda yüz yıl yaşamış gibi olacaksın. Çok daha fazla şey yaşayacaksın. Çok daha derin yaşayacaksın. Spiritüel dediğimiz şey bu yani. Ruhsal seviyede yaşamaya başlayacaksın ve ruhsal deneyimleri ruhsal bir şekilde yaşayan kişiler bedensel farkındalıkların ötesini algılamaya başlarlar. Yani ruhun bedenle sınırlı bir tarafı yok. Beden aracılığıyla algılıyor ama bedenle sınırlı değil. Beden onun için sadece bir araç yani. Ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Bu dalgıçların giydiği kıyafetler gibi. Yani dünyada ruhun var olması için gerekli olan kıyafet bu beden. Bunu giyiyor ruh. Geliyor burada dünya deneyimi yaşıyor. Bu beden sadece bizim bir deneyim yaşamamız için bir araç. Bir aracı, aracı olan şey. Biz onun aracılığıyla bir şeyler deneyimliyoruz ama onunla sınırlı değiliz. Tamam. Dolayısıyla bu bunun farkındalığı. Yani ruhsal deneyime dönüştüğü zaman tanıklığımız bizim tanıklık deneyimimiz ruhumuzun deneyimidir. Ruh, ruhsal olarak, spiritüel olarak yaşadığımız deneyim tanıklıktır. Ve ruhumuz bir insan olarak burada dünya yaşantısını ve deneyimini ne tanık oluyor. Biz bunu ne kadar fark edersek ruhsallığı o kadar derinlemesine yaşamaya başlıyoruz. Ve bunun için çaba sarf etmemiz bile gerekmiyor aslında. Yani otomatik olarak farkındalığımız artıyor. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin ilahi, neyin şeytani olduğunu kendiliğimizden anlıyoruz. Ve doğal olarak kötüden uzaklaşıp ruhumuzun arzu ettiği rahmani olana yaklaşıyoruz. Yani tanıklığın mucizevi tarafı bu yani.